Aslında mütevazı olduğuna bakmayın.
Merhabalar, hayırlı uğurlu olsun. Programı çok beğendik. Ben Mustafakemalpaşa Körekem köyündenim. Kendim İhsan abinin dediği gibi komiserim, doğrudur. Emniyette çalışıyorum. Bu işe gönül verdik. Köylerimizde renkli, güzel olsun istedik. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar hoş geldiniz, hayırlı uğurlu olsun.
Körekemli, pardon, Ağaçlılı.
Ben Ağaçlı köyünden Hamdi Akça. Emekliyim. Beğendiniz mi konserimizi? Benden bu kadar.
Ama böyle diyor bak, beğendim mi beğenmediyseniz Ağaçlı'dan geçerseniz. Evet genç kardeşim gel bakalım buraya gençler. Bak görüyor musunuz? Abilerin yanında hem kaç yaşında hem de geleceği Avrupa'nın gitmediği ülke kalmadı. Sizler buralarda çok develenirsiniz. Ama Ulubatlı gelirseniz siz de böyle olursunuz. Kendini tanıtır mısın?
İsmim Ali Fuat, Karacabeyliyim aslen. Bu ekibe katıldığım için çok mutluyum. Çok yer gezdik. Özellikle genç arkadaşları beklerim bu tarz faaliyetlere. Teşekkür ederim izlediğiniz için.
Gençler alkışlayın bakalım. Hocam, hocam selam.
Merhabalar, Mehtap Hoca ben. Tek bayan olarak bu ekipte Türkiye'nin en eski köylerinden birine Türkiye'nin kültürünü yapıyor olarak gelmekle gurur duydum.
Tekirdağ.
Ben Ersin Dedeoğlu. Geçen sene ilk defa katıldım bu derneğe. Çok mutluyum, çok huzurluyum burada. Kendim ticarette uğraşıyorum, tekstilciyim. Ama bir gönlüm burada. Gerçekten ben çok beğeniyorum, beğenerek geliyorum. Sizler de beğendiniz mi? Allah razı olsun.
Ağaçlı Mahallesi'nden Ercan Akça. Burada olmaktan mutluyum. Sizleri <clears throat> göstermiş olduğunuz güzel şeylerden dolayı teşekkür ediyorum.
Binaların tavanını yapıyor. Gök kubbenin de tavanını ama gönüllerin tavanını yaptı. Mütevaziye bakmayın.
Ayhan Akça, emekliyim. Burada bulunmaktan çok mutluyum. Gerçekten güzel bir misafirperverliğinden dolayı inşallah iyi şeyler yani yapmış çıktı, beğenmişsinizdir. <laughs> Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
DSİ Suyun ve Enerjinin Efendileri o. Buralardaki göletlerin hepsinin altında imzası var. Çınarcık Barajı'nda yakın. İşte 3 tane Akça yetiyor mu? Ercan Akça, Hamdi Akça. Yeter artık ya. 3 tanesi yetti. Evet Kemal Özdemir.
Herkese merhabalar. Önce Hüseyin Başkan'ı böyle bir etkinlik yaptığı için tebrik ediyorum. Sonra eski Kızılelma Köyü halkını tebrik ediyorum. Buraya sahip çıkarak, gelerek, bu yoğunluğu göstererek hepinize teşekkürler.